Sevgili anne adayları, bize ayrıntılı ultrason için diğer meslektaşlarımız hastalarını refere ediyorlar. Biliyorsunuz ben riskli gebelik uzmanıyım, perinatoloji uzmanıyım ve en çok konuştukları konu da şu yüzde birden az olan kromozom özürü var mı yok mu? Ultrasonda belli oluyor mu olmuyor mu? Tabii bununla ilgili ultrason bize çok şey söylüyor ama bebekte kromozom özürü var ya da yok demez ultrason. Sadece belli belirteçler var ya da yok der. Örneğin ense kalınlık artması. Ense kalınlık artması normal gebeliklerin yüzde beşinde görülürken kromozom özürlü bebeklerin yaklaşık yarısında görülüyor. Dolayısıyla risk artıyor ama dikkat ederseniz ense kalınlık artan her bebek Down sendromu demek değil. yüz bebekten normal olduğu halde beşinde ense kalınlığı artıyor ve da bir başka deyişle Down sendromu bebeklerin yüzde ellisinde yarısında ense kalınlığı artmasına rağmen diğer yarısında da ense kalınlığı artmaz. Dolayısıyla biz ultrasonla belli şüpheler şeyimiz olur, değerlendirme olur, şüphelenebiliriz. Şüphelendiklerimizde de kesin tanı testinin amniyosentez olduğunu aileye bildiririz. Amniyosentez isteyip istemediğine göre davranırız. Ama ayrıntılı ultrason, ki biz buna genetik sonogram diyoruz. Genetik sonogram dediğimiz kromozom özürü tanısında yeterli değildir. Kromozom özürü tanısı için ideal tarama testi ve muayene on ikinci hafta civarında yapılan, on bir on dört haftada yapılan ultrason artı kan testi, ikili test dediğimiz testtir. Orada karar genellikle verilmelidir. Ayrıntılı muayenede ise bu kromozom özürlerine göre yirmi kat daha fazla olan doğumsal anomaliler ya da yüz kat daha fazla olan riskli gebeliklerin öngörüsü söz konusudur. Ayrıntılı muayene ya da ayrıntılı ultrason bir makine var. O makineye giriyoruz, onda bakılıyor değil. Ayrıntılı muayene, ayrıntılı ultrason perinatoloji uzmanlarının ikinci görüşünü almaktır. Ki biz şu doğumsal hastalıkların ki yirmi yirmi ikinci haftada yüzde seksenden fazlasının teşhisini yapabiliyoruz. Bunların bir bölümünde anne karnında ameliyat da yapabiliyoruz ya da ilaç tedavisi olabiliyor ve kromozom özürlerinin yüz katı olan yüksek riskli gebelikte erken doğumun öngörülmesi, gelişme büyüme geriliğinin, plasenta anomalilerinin, amniyotik sıvı, rahim vesaire gibi konularda yönlendiriyoruz. Ve sonuç olarak o gebeliğinizin yüksek riskli mi ya da değil mi olduğunu belirliyoruz. Ve eğer yüksek risk faktörü varsa önlem alınabilecek tedaviler verebildiğimiz gibi ona göre doktorunuza tavsiyelerde bulunabiliyoruz ya da gebelik takibinizi ya doğumunuzu biz üstlenebiliyoruz. Dolayısıyla ayrıntılı muayene demek efendim kromozom özürü riskini hesaplamaktan ziyade bebeğin ve gebeliğinizin detaylı incelenmesi, ikinci görüşün alınması demektir.